Herkese merhaba arkadaşlar, en son burada kaldık bildiğiniz gibi. Yine gidiyoruz hastaneye. Polis orada ama gideceğim abi, gideceğim. Çünkü biliyorum bak, bak şunu yapacağını biliyorum ama. Bir de polis olacak ya, bir de polis olacak. Koş, koş, yürü. Metabas. İnan gibi mi kullanıyorum? Gel sen kullan kardeşim. Bir yandan ateş, bir yandan araba kayıyor zaten. Bir de polis olacaklar. Sen beni koruman lazım senin. Arkadaşım olmaz ki bir şey. Aşkı ağabeyim ya. Tutulduk biz pis dereliğine. En azından. Bu yolda Allah'ım ya. Çok kayıyorsunuz. Çok kayıyorsunuz. <laughs> Daha, hadi hadi hadi. This thing <gülüyor> <gülüyor> gitme <gülüyor> abi <gülüyor> gitme. <gülüyor> <gülüyor> Just relax, would you? I got a hole in my leg the size of a fucking golf ball and you're telling me to relax? Just Go give -Greco it Greco. The Ardu Vito. step on it. Henry sweat like a whore in church back here. So fellas, who is this guy? What guy? This guy taking Henry to Oh Greco? He's your doctor. Git git bas bas Vito görmesin. Kardan atlar valla aşağı atlar yemin ediyorum manyak bunlar <laughs> ya. Ne bastın be Vito <laughs> İyi döndük, iyi sıyırdık, beyler. <laughs> Çık şuradan be. Henry, you wait. Henry ölecek şimdi Henry. <laughs> Dayan dostum. Dayan kardeşim. Siz be. Aa manyak mısınız? Korna korna korna. Ne korna ne? Ya ne? Adam götürüyoruz adam. Hasta var hasta. Şşş açılın. Hasta var beyler. Arkadaş ne olmuş ya? Y git git bitmedi. Süre bitecek şimdi, yol bitmedi ya. Diraja bak arkadaşım ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Dönme bana dönme, devam et. Sıyır yandan devam et. Devam et, konuşma. Oradan döndürme beni. Hah, geldik. Of. Dağda oturuyor adam. Vito, right in front buraymış. Gir gir gir. Oh. Tamam. Kardeş Henry hasta açar mısın? No. I'm the fucking painter. A friend needs help. He's gonna bleed. Thanks doc. Good god handle it. Get him inside. Hello go. Rest some of you there. money for you. For the job. Take it. You know this could have waited. But thanks. Good <laughs> ne demek canım sen git iyileş ya tamam <laughs> hadi görüşürüz eyvallah <gülüyor> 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 ölecek bir adam o 2000 dolar süper bin ay binme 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 bin in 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 bin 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 Evet bin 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 Dur bakayım sen. İki kişi de var ama olsun. Oh. yardır Vito. Görmedi, görmedi polis görmedi. Hadi yardırıyoruz. Yardıramıyoruz. Ara bakayım. Ay, uzun bir zamandır getiremiyorduk. Yani mafya. Ya abi. Ne yapayım? Basmayayım. Tamam basmayacağım. Tamam git. Yeter ki git basmayacağım. Şimdi biraz basayım da sen sonra gideyim. Ee, yok artık. Ödemek istemiyorum parayı. Parayı ödemek istemiyorum. Gideceğim ben kanundan kaçacağım. Yeter artık. Para da para. Her şey para. Arkadaş kırıkla gitmedim diye böyle şey yapılır ya? Getiremedik işte videoyu. Niye diye sorarsanız e, ee, vizelerim falan başladı. Yine. Zaman sistem yapıyor. O yüzden. Zamanı anca bulabildim. Polis hala peşimde. Hiçbir zaman bırakmayacak bence olsun ben yine gidiyorum. Bakalım ne görev verecek bana. Baya bir param oldu ama. Abi öleceğim görev vermeden öleceğim. Ben. Kaç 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 Vito kaç. Kaç Vito kaç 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 kaç. Vito koş. Koş oğlum. Koş koçum sen koşarsın sen koşarsın koçum. Oh, koçum seni. Bulamaz bulamaz. Nereden çıkacağız lan? Ya buldu yine ya. Bulamayacak, bulamayacak, şiş, bulamayacak. İyi kaçtık, iyi kaçtık. Vallahi iyi kaçtık. Zaten sonra imkansız bulması zaten. Tamam devam edebiliriz. Hadi bakalım. Al arabayı. Al sana arabayı koçum. Ah, oh, ne kırdık. Kontak yap, devam. Oh, ne kadar yavaş bir arabaya. Nerede göreceksin sen beni be polis? Ya bana mı gidiyoruz? Burada ineceğiz. Bu muydu? Bu sefer farklı bir yere geldik. Burası... aa evi evi. Vito'nun evi herhalde. Vito'nun muydu burası? Evet Vito'nun evi burası. Anne, anneye geldik. Vito'su Galeda. Evet. Anne! Oh, kardeşim. i just wanted to give you the money to pay off papa's debt oh vito that's great i was gonna try and see if we could pay it back in installments i got a little money he wouldn't have hurt us don't be so sure but it doesn't matter now yeah where'd it. you get all this money vito you haven't done nothing you'll be sorry for have you don't worry everything's fine you video? Video? Thank no you, no problem ne deme, ne deme. Look, i better be going i, I don't want mom to see me she'll be asking where i got the money too don't worry i'll make something up all right give her a big kiss for me okay will. Görüşürüz. Oh, eksi 2000. Mis. Arada gitti. Yapacak bir şey yok. Aile işte. Devam edelim şimdi. Polis hala beni mi arıyor? Şunu açayım da yine ceza yemek istemiyorum ya. Dur be taksi dur. kalmış. Aa! Ha, ben ineyim burada en iyisi. Koş Vito. John'un evine geldik bu seferde. Evet. yapacağız. Hadi bakalım. Hop. buluşalım diyordum. Jo, ne oldu? Eve mi geldik? Yoksa evde Ha yatacağız yine. Yine gün geçireceğiz ya. Işığı kapat. Sonra uyu Vito. Hadi iyi geceler Vito. O altıncı bölüme geçtik. İyi harcanan zaman. Zaman. Zaman ne ya Allah'ım. Altıncı bölüm. Vito ne oldu sana benim aldığım kıyafetleri niye giymiyorsun sen? Allah'ım yarabbim ya. Ben o kadar kıyafet arıyorum. Para veriyorum. Gidiyorsun farklı farklı kıyafetler giyiyorsun ya. Vito Scaletta. ya yeah.

Hapsidi attılar Allahım Neyse ya bu yapma ya annem de orada kardeşim de orada ya Kaç ay kaç ay Bir sene kaç sene 10 yıl mı Lan ne yaptın ya Ulan Allah seni be 10 yıl ya 10 yıl ne demek ya Götürdüler Şafşenk gibi bir hapishaneye bizi de ya Ya bunlar bana kötü davrandı. Şimdi aralarından bir iki tanesi game'e çıkar. Allah'ım aynı Shovshank ya baksana. Tek kapat ya. Bak bak aç. Kötü Allah'ım tipleri hareketlere bak ya. Soytarılık yapmayın. Aman iyi. Takip mi ediyoruz şimdi? İyi edelim bakalım. Hadi bakalım. O kankiler ne yapıyorsunuz ya? Ben de geldim artık. Lan zencilere bir koşu, beyazlara bir koşu mu vermişler? Abi yok kaç. Çıllık. I you. Let's go, assholes! You want to make problems, you son of a bitch? I'm sorry, what's the matter? No not speaking to English. Here, let me teach you. Oh, if you soon go down. I'll listen to you. you sick fuck! Now. get your ass up and go back in line. No. Hey, smart ass, don't make me repeat myself. Back in line. Come on. Seni var ya ben. Vursana lan Vito. Vay it. Move it. Dövdüler bir de ya. Right there. Turn to your right. The uh, other right. Listen up assholes. My name is Captain terrance Stone and this is my prison. You're here on the inside because you can't behave like normal human beings on the outside. Make no mistake. Your ass belongs to me now and you'll do what I say or you'll be sorry that you didn't. Fuck with me i sorry ass all day long. You were sent here to be rehabilitated and rehabilitate you? We will. Okay, you assholes. We're gonna cut you loose just long enough to get yous cleaned up. Now get in line and follow me. Welcome to ladies. You're gonna look just fucking beautiful. Hey, me too? I ain't got nothing on my head to cut. Shut your face, Q-Ball. What you you Okay, let's go. Hey, shit for brains. Do what you fucking told. Gardiyanların sözünü dinle. Göreve bakar mısın ya? <riv aplikansın> ederim gardiyan ederim. Yürü. Allah'ım belaları Elinizde sopalar. Vuracağım sopaları. Tövbe ya. Yaptınız beni de hapse. Evet, videoyu da yaptınız ya bunu. Videoya da yaptınız ya. Yapılır mı lan? Aa hücreme geldik

This was gonna be my new home for the next ten years. Look like shit. Well forever. I would have preferred dodging bullets in Europe to this. Which can like olaylar. After three action-packed days of staring at the wall, I got a message from Joe to contact a guy named Leo Galante, who could supposedly help me out in here. This wasn't the kind of place where you could survive on your own. i just just balled to Leo Galante. Excuse me, you know where Leo Galante is? I got nothing to say to you. Ah, are you just I'm looking for Leo Galante. Get the fuck away from me. I don't the mama is I am looking for Leo Galante. Buzz off, asshole. What a shot. Hey, uh, I'm looking for uh, Leo Galante. You know where I can find him? Sorry, pal. Nobody with that name around here. Hey, I need to talk to Leo Galante. Point him out for Sorry, don't know the guy. Uh, hey, I'm uh, looking for uh, Leo Galante. You Know where I can find him? Sorry, I can't help you out. Abi, nereden bulacağım hey. ben bu adamı? I need to talk to Leo Galante. Point him out for <laughs> you. You see the old man over there at the chess table? That's him. Uh huh. You're an old man sitting at the table. Oh, here we are, Leo. You're that, no that, that you I know you. <usurman> your fucking guinea who was with Barbara in the jewelry store. I'm in this fucking hell because of you. You got locked up because you're a stupid, crazy fuck. You know, fellas. You never say, I'm doing it. So I'll lump the week. Try to eat the week. Oh, that's a judge. You're getting a bastard. So that I could pay you back. Oh, this looks interesting. I want to make a small bet. I'm gonna break you pay. Hadi, Hadi Vito. Hadi Vito. Hadi Vito. Hadi Vito. Vito yapma. Vito yeme. <laughs> Vito sen bunları yemezsin ya. Vito yeme. Vito ne yaptın yedin? <laughs> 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 ne yaptın ya? Adamın sen ne yapıyorsun? Ya? Aha hücre Allah kahretsin ya. Bir de dövüyor. Ben mi dalaştım lan? Ben mi dalaştım lan? Kapat. Kapat sinet kapat. Kapat. Işıksız iyi biraz düşüneyim ben kapat. So yani Neil <laughs> almost took my head off, I made a stand. Let me tell you something. When you're inside, counts Yeah, Tabii lot Vito more you şey. Şey. Ama dövdük adamı. Biz dövüyorduk. Yani adamlar gayırdı. Biz mi yaptık? Ama adam da öküz gibi cüsse var bir de yani ne yapacak? şimdi? Şey. long enough to learn his lesson. That's have to Should be. Boys didn't knock him around too bad after the brawl in the yard. Alright, open it He's up. Of... Of... Rise and shine, Scaletta. You got yourself a visitor. My name is Leo Galante. I heard you wanted to speak to me. Yeah. Uh, one of Clemente's guys said I should contact you. Said maybe you could help me out. Oh, fuck Clemente. I don't provide protection for his guys in here. But I saw how you handled that Mick who's after you, O'Neill. He could prove useful. Come with me, boy. O'Neill, Ben, yeah, how about that? I'll be Oh. Now listen up, fellas. This is Vito. He's gonna be helping us out. Peppy here's got a big fight coming up against O'Neill. He needs a sparring partner. But from what I saw of you out there in the yard, you're just the man for the job. You're gonna help us out, kid in return you'll be under my protection and who knows come on man jay i but just to stick i not that offer huh i don't remember asking all right fellas let's get this show on the road let's kardeş. Kardeş. okay today we're gonna work on your counterpunching. punching rito i want you to hit pepe try and bust that big jaw his pepe you avoid the punch like i showed you then use that momentum to throw a punch of your own. All right, fellas. Let's get going. under Mob. Had a boy, Pepe. Keep that oversized chin of yours down, damn it. It's good. Whoa! Would you look at that? Hey. Oh, we supposed monsieur. to be sparring or training. Change the plans, big fella. This kid's got fire in him. So now you're both gonna practice your counter punches. All right, Ooh, see if you can do that again. It's a handy tool to have in a box, huh? Most guys ain't gonna see it coming. Peppy here, <laughs> he ain't most guys though. Hadi, gel. Oh, nice kid. Nice. One. Give me two more of those. Ah. Pff, shit, that had hurt. Alright, one more! Tell them your puzzle, There you go. You're a fast learner, kid. Alright, I'm yeah, today. you? Yeah, I'm I you. So, how close did you get to Clemente, Vito? Actually, I never met him. I always dealt with either Henry Tomasino or Luca Garino. Huh. I can't believe that cocksucker Garino's still breathing. What was your deal with him? Well, You know, we did a couple jobs for him, and uh, Luca said he'd bring us into the family for uh, five grand. What typical fucking Alberto? He's always been a crooked bastard. Uh, so what is that like more than usual? Yeah, like five grand more than usual. You don't got well, why, don't you? Why, shit, yeah, you brought into the family once you prove that you're loyal, a good earner, and he can handle <laughs> you know, the life.

Ah, Tonamiya Chalish. How's old man Galante? I know so much about boxing. Never know by looking at him now, but he was a prize fighter back. Hell of a job with that asshole, one. O'Neill. Ah, no shit. Nice. Next time, do us all he's a favor and snap the bitch neck, for jump pro. I'm just glad he organizes these fights. Not to anything I've else. Chris, you know? how can and I he help you? Look at the a few rounds. You interested? buddy? I'm busy. That's what he's in. for air. He's over the biggest bookies in Empire Bay. Not Dodge. Nice work in the ring, buddy. A little more of that, and you'll be ready for a real fight. Yeah, that's it. Hey, how's it going? How you doing, Vito? Name's Sal. Keep it up. Hey, nice work in the ring. Yeah, thanks. hey, speaking of which, you wanna do some sparring? Not for nothing, but I got better shit to do than get my head busted. Ask Al, he needs his ass kicked. Yeah, all right, thanks. Yeah, that's it. Hey, how you doing? Name's Vito. Yeah, I know. Name's Al. Good to meet you. Hey, uh, you feel like sparring? okay uh, sure, why not? All right, let's go. Come on. Okay, but go easy going. on me, okay? I ain't a pro like you or Pepe. <tries> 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 yeah, that's it. All right, let's do this. Keep it up. Come on, give me another 20. Yeah, that's it. You want to keep going? Keep it up. Get it, Hey, you know what? That's it for now. Alright, your choice. Tamam, on, give me another 20. Target. Li ya, sen de Watch where you walk guilo. Maybe if your eyes were all the way open you would have seen me coming, asshole. Galante. Crooked white devil. Nice to see you too, Mr. Wu. Crooked? You bet on your own guy and he lost. That's the way it works in this country. Then Wu, offer you a rematch. I think I can. Ya? You up to it, Vito? Chinaman, huh? Yeah, get him a step ladder and send them over. All right, woo. Looks like you got yourself a rematch. Yeah, and none of that chop suey crap this time. <laughs> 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 Not just These chinks are quick little bastards. So and punches early on, they'll never connect. All right. What am I supposed to do then? You hit him quick and tire him out. When he's weak, he'll put his guard down. Then you swing for the fences. Get out there, show him what you're made of. I'll it is this, Çinlimiz, Çinli bize koymaz. Bu mu ya? Hızlı mızlı. Dalarız biz bunu alırız kardeşim. Zeytin burnu çocuğuyuz ha. Gel gel. sana. Lan yani tek Allah Allah tekmele mekmele nereye tekmeliyorsun sen kim tekmeliyorsun ya? Yani? Of, of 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 Hadi hadi gelsene gelsene. Daha ne kadar döveceğim ya? Oh, al. Yedin ya oturdun aşağı. Ah ne oldu ne oldu ne oldu? Bir hafta sonra al işte. <laughs> Arkadaşlar Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kaldığımız yerden aynen buradan devam edeceğiz. Haftaya yani hafta edemeyelim de iki gün sonra veya üç gün sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.